Hoş geldiniz.
Füsun Evliyaoğlu'nun odası nerede?
Hemen bakıyorum.
Bakalım.
Bir saniye. İkinci kat 215 numara. Geçmiş olsun.
215, tamam.
Geçmiş olsun.
Çok küçük ya.
Gani, ben de bu kadar küçük müydüm?
Küçüktün tabii.
Gelinin nesi var? Niye almıyor bebeğini kucağına?
Bazen böyle olur Burhan Bey. Yorgun şimdi.
Allah Allah, Allah Allah. Neredesin sen?
Geldim baba. Çöp toplama şirketiyle toplantım vardı. Onların orada çekmiyormuş Allah'ın cezası telefon. Mesajlarınızı alır almaz geldim.
Dünyayı mı kurtarıyordun çöpçülerle toplantıda? Karısı hamile olan adam çekiyor mu çekmiyor mu diye dakika başı bakar telefonuna. Hadi gir içeri.
Füsuncuğum. İyi misin karıcığım? Ben haber alır almaz koştum geldim. Kızımız nerede?
Bebek odasına götürdüler.
Yoruldu kızcağız. Dinlenmesi lazım oğlum. Hadi sen git kızını gör. Canım.
Şuna bak ya, yumuk yumuk yerim ben bunu ya.
Gani ya, hep böyle uyuyacak mı? Bir kere baksa.
Evet ya. Ay ay ne yapıyor öyle Gani?
Bak, geriniyor. Küçük prenses büyük prenseslere el sallıyor.
Baba kardeşimize bak. Çok tatlı ya.
Hangisi?
Şu ikinci yataktaki ne kadar tatlı değil mi?
Ay maşallah, şuna bak sen. Ay maşallah kızım benim.
Baba, biz de bu kadar küçük müydük?
Siz de bu kadar güzeldiniz kızım.
Sen az gelsene ben de şöyle.
Çok tatlı değil mi?
Evet.
Neredesin sen bu saate kadar?
Sana ne be? Bu yaştan sonra sana hesap mı vereceğim?
Vereceksin tabii.
Sen kendi işine bak artık Gani. Fazla olmaya başladın, haberin olsun.
Yok ya. Ulan ablam doğum yaptı, enişte ortalıklarda yok. Bunun hesabını kim verecek ha?
Bak, fazla ileri gitme. Sonunda bozuşuruz, benden sana söylemesi.
Bozuşalım vallahi. Benim için hava hoş. Ne oldu? Hay Allah, silinmemiş mi? Bunlar silinmiyor be Alemal. Senin kafan teknolojiye pek basmaz şimdi, bak ben sana anlatayım. Bu uzay var ya, bu resimle dolu. Hem de milyonlarca. Sil sil bitmez.
Gani.
Ayağını denk al. Anladın mı?